Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir devir kapandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun on üç yıllık genel başkanlık macerası bitti. C H P'nin yeni genel başkanı Özgür Özel ikinci turda sekiz yüz on iki, Kılıçdaroğlu ise beş yüz otuz altı oy aldı. Halef Selef genel başkanlar arasında kurultay henüz sonuçlanmadan hançer polemiği yaşandı. Kılıçdaroğlu'nun sırtımdan hançerlendim sözlerine Özel, üstüme alınmadım, C H P'de hançerleyecek kimse yok yanıtını verdi. Eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun da çok sert sözlerle eleştirdi. Kılıçdaroğlu sataşma var diyerek bir kez daha kürsüye çıktı. Onun sözleri de sertti. İşte kurultaydan çarpıcı notlar.
Bay Kemal'in yol arkadaşı olacaksan Bay Kemal'i arkadan hançerlemeyeceksin.
Hiç üstüme almadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hançer yok, hançerleyecek de kimse yok.
Yüzüme karşı söyleseydi.
Kurultaya rakip olarak başlayıp halef selef olarak bitirdiler. Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu kurultay sonucundan hemen önce hançer polemiği üzerinden söz düellosuna girdiler.
Bizim partide hançer olmaz. Atadığınız danışmanlar şöyle paylaşmış. Kılıçlar çekildi. Kılıç çekecek olanın alnını karışlarım, alnını karışlarım.
Tansiyon bir an olsun düşmedi, kıran kırana geçen genel başkanlık yarışında ipi Özgür Özel göğüsledi. Kılıçdaroğlu hem son altı ayda dört seçim kaybeden hem de bir kurultayda genel başkanlığa veda eden ilk isim olarak siyaset tarihine geçti. Özel daha genel başkan ilan edilmeden önce eteğindeki tüm taşları döktü. Kılıçdaroğlu'nu da parti yönetimini de sert sözlerle eleştirdi. Salonda tansiyon yükseldi.
otuz dokuz milletvekili verilirken biz yoktuk. Oğuz Kağan Salıcı vardı. Gizli protokol yapılırken vallahi biz yoktuk. Danışmanınız vardı.
Özgür Özel şu an kürsüde seçim konuşmasını yapıyor ancak Kemal Kılıçdaroğlu destekçileri de sloganlarla tepki gösteriyor.
Sus. Önemli bir şey söylüyorum. Ciddi bir şey. Gençler, canımın içleri. Sanırlar ki Kemal Bey bir şeyi eksik yaptı da siz kapatıyorsunuz. Yapmayın. Konuşanı susturmak bizim işimiz değil.
Sözleri büyük alkış aldı Özgür Özel'in, ancak iner inmez Selvi Kılıçdaroğlu'nun sert tepkisiyle karşılaştı. Kılıçdaroğlu da sataşma var diyerek söz hakkı istedi, Özel'i hedefine aldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir dış politika danışma kurulu olduğunu bilmiyorsa bir arkadaşımız, oraya bir soru işareti koymak zorundayım. Keşke burada anlattıklarını uzun süredir beraber çalışıyor, yüzüme karşı söyleseydi. Belediye başkanı adayı olacağım dedi, belediye başkanı adayı oldu. Milletvekili olacağım dedi, milletvekili adayı oldu. Orada evet diyeceksin, buraya gelince hayır diyeceksin.
Sözleri giderek sertleşti.
Günü gelecek, güçlü bir sosyal demokrat arkadaşımıza devredeceğim görevi.
Vay efendim, bunlar nerede saklanıyor? Bunun sağla solla ne ilgisi var? Genel başkan olacak kişinin olayları çarpıtmadan sizin önünüze sağduyuyla çıkmalı.
Özel'in konuşması sırasında Kılıçdaroğlu'nu göz hapsine alan İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun öfkeli konuşmasını gülerek izlemesi ise gözlerden kaçmadı. İlk turda Özgür Özel altı yüz seksen iki, Kemal Kılıçdaroğlu altı yüz altmış dört oy aldı. Salt çoğunluk sağlanamadığı için de seçim ikinci tura kaldı.
Değerli arkadaşlar.
Özel ikinci turda sekiz yüz on iki oy alarak C H P'nin yeni genel başkanı oldu. Kılıçdaroğlu'nun oyları ise beş yüz otuz altıya geriledi, yani ikinci turda yüzden fazla delege taraf değiştirdi.
Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun.
Kılıçdaroğlu sosyal medya mesajıyla veda etti genel başkanlığa. Atatürk'ün emanetini bugüne kadar onurla taşıdım. Kurultay delegelerimizin verdiği kararla genel başkanlık görevine veda ediyorum ifadelerini kullandı. Özel'in başkanlık zaferini de tek cümleyle kutladı. Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabında hala C H P Genel Başkanı yazması da dikkatlerden kaçmadı.